Arkadaşlar, Icardi gol attıktan sonra klasik sevincini yaparken ellerini kulaklarına götürüp gülmektedir. Bu sırada çeşitli kaslar çalışarak yüzde gülme ifadesi oluşmaktadır. Gülme sırasında yukarıdakilerden hangileri görev alır demişiz. Burada aslında elini kulaklarına götürme kısmına adapte olmanızı istedim. Yanlış yapmanız için. Ki bazılarınız buna adapte olmuş. Ama burada önemli olan gülme sırasında gerçekleşen olaylar arkadaşlar. Gülme sırasında neler oluyor? Bizi bu arkadaşlar ilgilendiriyor. Şimdi ben internette araştırdım biraz. Arkadaşlar istemli gülme de var. İstemli gülme de var. İstemsiz gülme de var. Ama istemli de olsa, istemsiz de olsa bir refleksten ya da bir refleksten, bir merkezden çıkmalı. İşte nedir? İstemli gülme farz edelim uç beyinden çıkar. İstemsiz gülme sallıyorum omurilikten çıkar. Pek de bir bilgi yok. Bilgi yok kitapta veya internette istemsiz gülmeyle alakalı ama sonuç itibariyle bir merkezi sistemi yapısından çıkacağı için çıkış, gülme ile alakalı çıkışlar nereden gerçekleşir arkadaşlar? Ara nöronlardan gerçekleşir. Yani çıkışlar ara nörondan arkadaşlar ne yapacak? Bize doğru gelecek. Ara nöron arkadaşlar gülme ile alakalı bilgiyi, gülme ile alakalı emri kimlere verecek arkadaşlar? Motor nöronlara verecek. Motor nöronlara verecek. Motor nöronlara verecek. Motor nöronlarda nedir arkadaşlar? Yüzdeki kaslara verecek iletiyi, uyarıyı. Ve neticede gülme olayı gerçekleşecek. Dikkat ediyorsanız bu olay sırasında herhangi bir arkadaşlar böyle bir duyu nöronlarıyla bir bilgi girişi yok. Duyu nöronları bilgi girişi olmadığı için sorunun cevabı arkadaşlar motor nöronları ve ara nöron, yani 2-3, yani Ceyhan olacak diyoruz arkadaşlar. Bu sorunun çözümü burada bitti.